Büyü yapılan birisi sizin yanınıza geldiğinde, yani bana büyü yapıldı mı hocam bakar mısınız dediğinde, siz de o kişiye baktığınızda büyü yapılmışsa eğer, yapılan büyüyü çözdükten sonra büyüyü yapana ve yaptırana herhangi bir şey yapabiliyor musunuz?
Şu, tabii şöyle, eğer yaptı, yapan kişi meslek edinmiş haysiyetsizlerden bahsediyorum.
Etkisiz hale getiriyor musunuz?
Benim için benim için bütün büyücüler yani e, hakaretin, küfrün en dibindedirler. Küfür bile hani e, hani edilmesi gereken insanlar var ya, adam hak ediyor ama dersiniz ya. Bunlar daha fazlasını hak ediyorlar. Benim için böyledir büyücüler. Velhasılı kelam e, bir büyücüye müdahale ederiz. Eğer büyücü artık gerçek manada şeytanlaşmışsa, etrafını şeytanlar kaplamışsa hiçbir müdahale şansımız yok. Ancak onun ölümünü beklemek zorundayız. Onun ölümü de normal, basit bir ölüm değil yani.
Peki o büyücüye gidip aracılık yapana, yani bir başkasına büyü yapan insana bir şey yapıyor musunuz?
Şöyle oluyor. Yapılan büyünün enerjisi dedik ya, büyü bir enerjidir diye. Bu enerjiyi tersine çevirebiliyoruz Allah'ın yardımıyla. Yaptıran kişi bunun bedelini ödüyor. Zaten e, fıkhi olarak da, İslami olarak da Allah zaten onun hani yerini cehenneme eğiliyor. Onun bastığı her yer musibet olmuş olmaya başlıyor. Anladınız mı? Yaptıran kişi de bunun bedelini ödüyor. Öyle Allah adalet sahibidir. Haşa Allah'ın adaletinden kimse ümidini kesmeyecek. Bir de bu var. Yani insanlara bunu anlatırken de sümme haşa sümme haşa Allah-u Teala'nın varlığını unutabiliyoruz veya unutturuyorlar, öyle diyeyim. Kendim için söylemiyorum, Allah'a sığınırım. İnsanlar hakkı anlatmakta insanlar tam olarak belirtmiyorlar bunu. Şunu bilmenizi isterim. Allah dilemediği müddetçe hiçbir büyü tesir etmez. Hiçbir cin gelip musallat olamaz. İmkansızdır. Ancak Rahman dilerse olur bu iş.